Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Baldi oynayacağız.
Welcome to Baldi's Basics.
Evet.
Oh, hi. Welcome to my schoolhouse.
Ha, şimdi değil. Bu değil, bu değil. Diğeri. Birazcık sesini kısalım. Heh, evet.
Now it's time for every great job.
dokuz, yedi, altı.
You're doing fan. You're doing fantastic.
Heh, yaptım. Bak. İkinci kitaptaki üçüncü soruya gerçekten dikkatli bakayım.
You did great. Come here and get your prize. A shiny quarter.
Yapamazsam vallahi bittim.
Problem one. Uh-huh. You got it. You're doing fantastic.
dört. Ay çok garip ya. Ne kadar karmaşık soru sordu Baldi ya. Çok ayıp Baldi. Oo. İşim bitti.
No running in the hall.
Ay.
fifteen seconds.
Of.
Welcome to Baldi's Basics.
Of ne güzel kazanacaktım ya.
Oh, hi. Welcome to my schoolhouse. Now it's time for every great job.
Eksi üç, sekiz, bir.
You're doing fantastic. Great job.
Heh, güzel.
That's right. You did great.
Hı hı.
Come here and get your prize.
Haydi, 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 koş.
A shiny problem one.
Sekiz.
Great job.
Eksi beş.
Good one.
Salla. Oh. Bittim ben ya. Müdür çıkarsa işim bitti. Yandım, yandım. Ben kendimi çok iyi biliyorum. Ben çok iyi ayvayı yerim. Arts and Crafters mıydı o? Aman her neyse. Baldi'yi kazanmanın bir yolu olmalı. Yoksa Baldi beni patates edecek. Vallahi. Vallahi Baldi inşallah yaparım. İnşallah kazanırım bu oyunu. Uzun süredir hiçbir zamandır kazanmamıştım. Evet. İlerliyoruz. İlerledik. Hızımızı kapatalım. Müdür nereye gitti ya? Aha. Kapatalım şurayı. Güzel. Oo. Eyvah. Playtime geliyor. Playtime geliyor. Nice. Hatta kendimize buradan sadece iki soda alalım. Buradakileri alamıyoruz. Tek alabileceğimiz yiyecek çikolata. Yedim. Müdürün önüne koşarsam sıkıntı.
Hadi koş koş. Altı. Dokuz. Salla. Zaten zor soruyor. Allah Allah. Hep bir zor soru. Aferin aferin. Buraya girmeyeyim. İşim biter. Yemin ederim işim bitecek ya. Ha buradan geliyor. E bak koş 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 koş.
No running in the halls.
Oo. Bittim.
Like it's sweeping time.
Heh, bay bay.
Gotta sweep, sweep, sweep.
Oh, ne güzel de kaçtım ya. Makas alalım.
fifteen seconds. Detention for you.
Oh, aferin sana müdür, aferin.
Your parents will hear about this one.
Sayende dayak yiyeceğim. Aferin bana. Sayemde kaybetmeler artacak.
I see you.
Oy oy oy.
Friend, will you marry me?
Şş, şş, şş. Aa, dur dur dur. Şş, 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 şş.
Oh, no.
Dur dur. on. on beş. Salla. Allah'ım inşallah Baldi'yi kazanacağım.
I see you. Friend. Oh, no.
Oo. Ha, Baldi çok uzağımda. Ne alacaktım ben ya? Burada bir şeyler var mı? Aa, en son oradan çikolata almıştık değil mi? Evet evet, oradan çikolata almıştık. Eyvah! Playtime mi geldi? Allah'ım sen bana sabır ver. Hay, hay, hay. Oh. Playtime iyi oldu. Beni boşuna zıplattırıyor. Maşallah Playtime'ını beni bırakmadı. Ben Baldi'ye hiçbir şey vermeyeceğim. Hiçbir şey yemesin. İçmesin. Almasın. Zaten çok fazla şey çaldı. Vallahi dayak yersem işim biter. O vallahi dayak yememeliyim.
Baldi hala arkamda mı? Oo, bayağı bir arkamda. Eyvah. Ödev yaparsam enerjim fullenir. Heh, yaptım. Allah'ım inşallah kaybetmem. Ya sen de açtığım kapıları duyma, anladın mı? Her açtığım kapıyı duyuyor. Vallahi kaçmam lazım. Allah Allah, yine dayak yiyeceğim ya. Sen bana öyle bir sabır, Allah'ım sen bana öyle bir sabır ver ki şu Baldi'yi yeneyim. beş dört salla. Evet. Baldi artık kazanalım. Çünkü zaten çok kaybettik. Bayağı bir kaybediyoruz. Ay. Şş, şş. Hadi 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 hadi. Oo, işim bitti. Of. Yeter ya. Bu sefer tekrar deneyeceğim.
Welcome to Baldi's Base. Oh, hi.
Ne kadar deli bu hoca ya.
Schoolhouse. Now it's time for everybody.
Hemen de beni nasıl öldürdü?
You're doing fantastic. Great job. Uh-huh. You got it.
He. Anladım. Artık bunda da ölürsem işim biter.
You did great. Come here and get your prize. A shiny quarter. Problem.
Hı, boş ver. Uf.
No running in the halls.
Şş, şş, şş. Bırak, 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 bırak.
Fifteen seconds. Detention for you.
Allah!
When will you learn?
Beni yakalayacak. Şş, şş. Gelme gelme. Ölürsem vallahi kapatacağım. Uy, ne hızlıyım ya. Vallahi ölürsem bu sefer videoyu kapatacağım. Yemin ederim videoyu kapatacağım.
Ama gerçekten kapatacağım ha videoyu. Video kapanacak. Oy. Şş, bırak beni. Bırak. Bırak. Kış kış. Kış kış.
No running in the halls.
Hadi hadi hadi. Gelme gelme. Gelme gelme. on dört. altı. Salla. Ama ölürsem videoyu kapatacağım.
thirty seconds. Detention for you. You should know better.
Ben otuz saniye burada nasıl bekleyeyim? Allah Allah. Of. Hadi buraya gelir mi? İnşallah gelmez. O. Ben videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Çünkü kazanamadık. Ve Baldi bizi iki kere öldürdü.